Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Alkan. Hasan Alkan Tarım ve Hayvancılık kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, Yukarı Karaman Yaylası'nda, Korkuteli'ye bağlı Yukarı Karaman Yaylası'ndayız. Burada iki yüz adet honamlı oğlaklar var. Ee, erkek ağırlıklı arkadaşlar. iki yüz civarı honamlı oğlak. Şöyle ağır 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 gezeceğiz oğlakları. Küpeleri yapılmış. Mesela şunda yok. Küpeleri düşenler var. Dişiler sekiz yüz civarı arkadaşlar. Oğlaklar bin yüz civarı isteniyor. Honamlı ister damızlık ister kurbanlık, artık nasıl değerlendirmek isterseniz kesip de yiyebilirsiniz. Maşallah. Şöyle arkadaşlar sıfır yedi honamlı küpesi de var, görüyorsunuz. Oğlağı kaldırdık sizler için. Rüzgarlı bir hava bugün. Şöyle belini arkadan arkadaşlar.
iki yüz civarı erkek dişi karışık Honamlı oğlak, damızlık ve kurbanlık, kesimlik, artık nasıl değerlendirmek isterseniz değerli dostlar. Ağırlığı erkek bin yüz civarı bir fiyatı var. Dişiler sekiz yüz gibi bir fiyatı var değerli dostlar. Honamlı oğlaklar. Geliyorlar geliyorlar. Kameramıza saldırıyorlar. Oyunu da çok seviyorlar bu arada.
Mümkün mertebe tamamını görüntülemeye çalışıyorum. Antalya Korkuteli Yukarı Karaman Yaylası mevkiindeyiz. iki yüz adet oğlağımızı, üreticinin oğlağını sizler için görüntülüyorum değerli dostlar. Şu an hayvan yatıyordu aslında, gevişte almış. Biraz rahatsız ettik bu cişleri. Bu senenin oğlağı bunlar. Şubat sonu Mart doğumlular. Gecesi doğan, gündüzü doğan, dağın başında doğan, çobanın sırtında gelen, ikiz doğanı ayrı. Bir şeyi yetiştirmek çok zor gerçekten. Üreticilere saygımız her zaman sonsuz. Üretmek çok değerli bir meslek aslında. Bir şeyi üretebilmek, ortaya koyabilmek inanın çok daha değerli. O yüzden bir döngü içinde satmak lazım. Efendim benim niye sıkıştırıyorsun beni? Sürekli şu boynuzlu geliyor bir de. Sivri sivri. Şu arkadaş. Dişi misin sen bakayım? Gel buraya. Hı? Niye takip edip duruyorsun sen beni? Düşürüyordun beni az önce. Hı? Bak buraya bana. Utandın mı? Beynini boynunu eğiyorsun. Hı? Sen kesin dişisin bak.
Şöyle yüzleri biraz daha arkadaşlar, küçük olanlar dişiye benziyor. Bu erkek. Hmm, bana çatmandan belliydi erkek. Ne gidi seni. Sen de erkeksin. Sen dişiye benziyorsun. <laughs> Bakın arkadaşlar, çamını alıyorlar. Ağlatmışsınız çamı be. Çamlıca. Şu anda güdülüyor bunlar arkadaşlar. Vakitleri geldiğinde. Burada akşama kadar kapalı değiller. Yemlemesi ve güdümü işlemi günde iki kez yapılıyor. Yani gezdirilip geliyorlar. Şöyle dağlarımız. Anız'da. Dağların belli kısmında gezip geliyorlar. Maşallah. Hepsi ayrı ayrı tatlı ya. Eğri boynuzlu var. Evet. Bir erkek oğlak. Dediğim gibi ağırlığı erkek. Yani bir oran bilmiyorum ama ağırlığı o erkek değerli arkadaşlar. Detaylı detaylı gördünüz. Uzaktan gelmek isteyen, düşünenler yorum yazabilir. Videomuzu beğenebilir. Tabii ki herkesin beğenmesini isteriz. Değerli dostlar, iki yüz adet oğlak, ağırlığı erkek bin yüz, dişiler sekiz yüz fiyatları var. Düşünenler için Antalya Korkuteli Yukarı Karaman Yaylası'nda değerli dostlar. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı, huzurlu, bereketli, emeğinin karşılığını aldığı güzel bir gün olsun. Kalın sağlıcakla.